Fenerbahçe'nin çeyrek finaldeki rakibi Yunanistan'dan Olympiakos oldu. Yunan ekibi maçlarını otuz iki bin kişilik Karaiskakis stadında oynuyor. Son on altı turunda Maccabi Tel Aviv ile eşleşen
Yunan ekibi Maccabi Tel Aviv'e kendi evinde dört bir mağlup olurken
rövanşta Maccabi Tel Aviv'i uzatmalara giden maçta altı bir mağlup ederek Fenerbahçe'nin çeyrek finaldeki rakibi oldu. Fenerbahçe Olympiakos ile on bir Nisan'da deplasmanda,
Pire'de Karaiskakis stadında oynanacak.
rövanş ise on sekiz Nisan'da Ülker Stadyumunda oynanacak. Olympiakos ile iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda eşleşen Fenerbahçe deplasmanda bir sıfır ve Kadıköy'de üç sıfır mağlup oldu.
Dep
Olympiakos Başkanı Marinakis üç sıfır kazandıkları maçın ardından İstanbul bizim evimiz, evimizde kazandık diye açıklama yaptı. O zaman şöyle yapalım. Deniz şortlarınızı giyin de gelin çünkü sizi karadan değil denizden göndereceğiz. Fenerbahçe'den haberiniz olmasını istiyorsanız abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim.